Evet, şimdi de ikinci bölüm İmandan İhsana Tasavvuf kitabından Osman hocamızın geçen hafta başlamış olduğumuz başla, e, sohbetin devamı bu. Ne diyorduk biz? Kalbin tavsiyesi için, kalbin tasfiyesi için helal gıda yemek, istiğfar ve dua etmek, Kur'an okumak ve ahkamına tabi olmak, ibadetleri huşu ile eda etmek, geceleri ihya etmek, zikrullah ve murakabe yapmak, Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme muhabbet ve salavat-ı şerifeye devam etmek, tefekkürü mevt yapmak, salih ve sadıklarla beraber olmak ve güzel ahlak sahibi olmak gerekir demiştik. Bu maddeleri birer birer sizlere e, anlatmaya çalışıyoruz ve bugünkü başlığımızda üçüncü madde Kur'an-ı Kerim okumak ve ahkamına tabi olmak. Ramazan ayı olması hasebiyle elhamdülillah birçoğunuz mukabeleye devam ediyor. Ya kendi kendine yapıyor, ya bir camiye, cemaate gidiyor, ya e, televizyondan, videolardan takip ederek bir şekilde mukabele yapıyorsunuz, hatim yapıyorsunuz. Rabbimiz cümlemize tesirini halk eylesin. Kalbimizin Kur'an'ın ruhaniyetinden feyiz alarak hikmet ve sırlarla dolabilmesi ancak onu okurken sahip olduğumuz kalbi seviyeye bağlıdır. Cenab-ı Hakk'ın lütfettiği ikramların en büyüklerinden biri de insanı Kur'an'a muhatap kılmasıdır. Ruh ve bedenin gerçek huzur ve sükununa ait mükemmel ölçüler Kur'an-ı Kerim'in feyizli muhtevasında mevcuttur. İnsanın saadet ve selameti bu ideal ölçülerden aldığı hisse nispetinde mümkündür. Kur'an'ın ruhaniyetine sığınmayıp ona sırt çevirmek suretiyle muvazenesini kaybeden bir kimse insanlık haysiyetine yazık etmiş, bu nimete nailet karşısında en dehşetli bir nankörlüğe sürüklenmiş, heva ve heves girdaplarında kendisini helak etmiş demektir. Kur'an, kanayan ruhlara ve yorgun gönüllere şifa ve teselli bahşedici ilahi hikmetler menbaıdır.
Dehşetengiz ve kaçınılmaz ölüm gerçeğini mümin bir kulun Rabbine kavuşmasında bir vuslat vasıtası olarak şeb-i arus, düğün gecesi hükmünde karşılayabilmenin ölçülerini takdim eden ilahi bir lütuftur. Yüce Rabbimiz ilahi kelamını bütün insanlığa şöyle takdim eder. Estaizu billah. Ya eyyühen nâsu kad câetkum mev'izatun min rabbikum ve şifâun limâ fis-sudûri ve huden ve rahmetun lil müminin. Sadakallahul azim. Ey insanlar! Size Rabbinizden bir öğüt, gönüllere bir şifa, müminler için bir hidayet ve rahmet gelmiştir. Evet sevgili kardeşlerim, Kur'an'ı öğrenmeye davet ediyorum sizi. Defalarca söyledim ben bu kürsüden belki. Ama ben Müslümanım deyip de hala Kur'an okumasını bilmeyen kardeşlerim oturup ağlasınlar. Bir, bir yol arasınlar. Ben Rabbimle konuşmak istiyorum. Rabbim seninle konuşmak istiyorum. Bana bir an önce Kur'an'ı öğretmenin yolunu göster desinler. Görecekler ki gönülleri bir şekilde bu yola revan olur. Zaten bizler her gün, her saat hazırız. yirmi dört saat hazırız. Hocam benim gündüz vaktim yok. Gecenin şu saatinde gel öğret bana deyin, gelirim değerli kardeşler. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şerifinde şöyle buyurmuştur. Her ziyafet çeken ziyafetine insanların gelmesini ister ve bundan memnun olur. Allah da Allah'ın ziyafeti, Kur'an-ı Kerim de Allah'ın ziyafetidir. Ondan uzak durmayınız. Kur'an okuyunuz. Çünkü Allah içinde Kur'an bulunan bir kalbe azap etmez. Gerçek Kur'an ehli ehlullah'tır ve onlar Allah'ın has kullarıdır. İlmiyle amil hafızlar cennette en yüksek mevkide olacaklar değerli kardeşler. Bir insanın ne kadar ayet ezberinde, tabi ilmiyle amil olmak şartıyla, o kadar cennette mevkisi, derecesi yüksek olacak. Zikrullah ve Kur'an tilavetinden mahrum kalpler kasvete düçar olur. Nitekim sahabe-i kiramdan Ebu Musa el-Eş'ari radıyallahu anh kendisini ziyarete gelenlere Kur'an okumaya devam ediniz. Sakın uzun müddet Kur'an okumayı terk etmeyin. Aksi halde sizden öncekiler gibi sizin de kalpleriniz katılaşır tavsiyesinde bulunmuştur.
Kur'an-ı Kerim'in hayvanat ve melekleri dahi tesiri altına aldığını ifade eden şu hadise çok ibretlidir. Üseyr bin Hudayr radıyallahu anh anlatıyor. Bir gece Bakara suresini okuyordum. Atım da yanı başımda bağlı olduğu halde duruyordu. Bir ara at şahlanmaya başladı. Okumayı kestim. At sakinleşti. Tekrar okumaya başladım. At yine şahlandı. Hatta oğlum Yahya'yı atın çiğnememesi için e, bakınıyordum. Ona e, yanıma aldım. O esnada semaya baktığımda üzerimde kendine kandillere benzer bir şeyler olduğunu gördüm. Sonra onlar göğe doğru yükselip gözden kayboldu. Sabahleyin olup biteni Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme anlattığımda bana dedi ki, oku ey Üseyd, oku buyurdu. Ve sonra ey Üseyd, o gördüklerinin ne olduğunu biliyor musun diye sordu. Hayır dedim. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, onlar senin Kur'an tilavetini dinlemeye gelen meleklerdi. Eğer sen okumaya devam etseydin sabaha kadar seni dinleyeceklerdi. O melekler insanlara gizli kalmayacak, insanlar da onları görebileceklerdi buyurdu. Kur'an insana nazil olmuştur. O gönül insanı için derin bir tefekkür hazinesidir. Kur'an'ın ruhaniyetinden uzak kalmanın neticesi mutlak ve ebedi bir hüsrandır. Onun için Kur'an-ı Kerim'i manasını da okumamız gerekiyor değerli kardeşler. Gece gündüz hatmedip de manası nedir diye merak etmeyip bakmayanlar gerçekten çok büyük ziyandadır. Kur'an'daki hikmet, ibret ve esrar deryasından gafil kalanlar için Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor. Estaizu billah. Efela yetedebberûnel Kur'âne em alâ kulûbi ekfâluhâ. Onlar Kur'an'ı inceden inceye düşünmezler mi? Yoksa onların kalpleri üzerinde kilitler mi var? Kur'an-ı Kerim Cenab-ı Hakk'a ait esmanın bizim idrak dünyamıza kelam suretinde aksettirilmiş bir tezahürüdür. Cenab-ı Hak ayet-i kerimede Kur'an-ı Kerim'in sonsuz mana ihtişamını şu şekilde ifade buyuruyor.
Şayet yeryüzündeki ağaçlar kalem, denizler de arkasından yedi deniz katılarak mürekkep olsa yine Allah'ın sözleri yazmakla tükenmez. Şüphe yok ki Allah mutlak galip ve hikmet sahibidir. Kalbimizin Kur'an'ın ruhaniyetinden feyiz alarak hikmet ve sırlarla dolabilmesi ancak onu okurken sahip olduğumuz kalbi seviyeye bağlıdır. Bu sebeple Kur'an'ın hakikatine vasıl olabilmek için kalbe irtifa kazandırmak icap eder. Zira bir hidayet rehberi olan Kur'an-ı Kerim kendisine yaklaşanın kalbi, niyet ve durumuna göre hem irşada hem de idlale götürebilecek bir mahiyet taşır. Yüce Rabbimiz hakkıyla okunan Kur'an'ın ayetlerinin müminlerin gönül alemlerinde yapacağı tesiri ve meydana getireceği manevi coşkuyu şöyle beyan ediyor. Zümer suresi yirmi üç. Rablerinden korkanların bu kitabın tesirinden dolayı tüyleri ürperir derken hem bedenleri hem de gönülleri Allah'ın zikrine ısınıp yumuşar. Allah'ın ayetleri müminlere okunduğunda onların imanları kuvvetlenir, güçlenir, güçlendirir. Enfal suresi iki. Kur'an-ı Kerim'den layıkıyla istifadenin birinci şartı ona ihtiram ile yaklaşmaktır. Çünkü ihtiram Kur'an'a atfedilen ehemmiyetin bir tezahürüdür. Yani Kur'an'a saygılı olmamız gerekir. Abdestli olmamız gerekir. Okurken mümkünse kıbleye karşı dönmemiz gerekir. Rabbimizin bir mektubu, bir mesajı olarak e, tefekkür ederek okumamız gerekir. Sen sevdiğin bir kişiden ya da sevgilinden bir mesaj geldiğinde, bir mektup geldiğinde gözüne uykular girmez. İlle ona bakacaksın. Rabbinden sana bir mektup gelmiş. Öylece hürmet et. Gerçekten Kur'an-ı Kerim kıyamete kadar beşeriyetin ihtiyaçlarını karşılayabilmek, kemalat, hakikat ve esrarı muhtevi bulunmasıyla da muhteşem bir kılavuz hüviyetindedir. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'in bu hususiyetini şöyle beyan eder. İsra suresi dokuz. Şüphesiz ki bu Kur'an en doğru yola iletir. Salih amellerde bulunan müminlere kendileri için büyük bir mükafat olduğunu müjdeler.
Evet sevgili kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim rehberliği kıyamete kadar devam edecek olan ilahi bir kitap olduğundan onun gölgesi altındaki her müminde ölümün ebediyet kapısı aralanıncaya kadar Kur'an hükümlerine ve Kur'an hayatına sadık kalmak mecburiyetindedir. Evet, Kur'an'ı güzelce oku. Hatta işte güzel sesli hocalardan, hafızlardan böyle televizyonda şurada burada dinlerken gözyaşı dök. E sonra da git faiz al, git haram ye, git cıplak gez, git şunu yap. Ne anladık o zaman? Manasıyla yaşamak gerekiyor Kur'an-ı Kerim'i. Kur'an'dan layıkıyla istifade edebilmek, onun kalben okunabildiği nispette gerçekleşir. Şu hadis-i şerif bu kalbi hali ne güzel ifade eder. Kur'an tilaveti için hangi ses ve kıraat daha güzeldir diye sorulduğunda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Kur'an okuyuşunu duyduğunda sende Allah'tan korktuğu hissi uyandıran kimsedir. Bakınız ölçüye bakınız. Efendimiz ne güzel ölçü vermiş ya. Kur'an okuyuşunu duyduğunda, bir kimsenin Kur'an okuyuşunu duyduğunda sende Allah'tan korktuğu hissi uyandıran kimsenin okuyuşu güzel Kur'an okumadır. Ama bazı bülbül gibi ötüyor ama adam öbür tarafta pislik deşeliyor. O değil. İhlasla okunması gerekiyor. Bizler de okurken ihlasla okumamız gerekiyor. Hazreti Ömer radıyallahu anh'ı dehşete getirip hidayetine vesile olan da kız kardeşi Fatıma'nın evinde huşu içinde okunan Kur'an-ı Kerim idi. Şu ayet-i kerimeler Kur'an-ı Kerim'in nasıl bir keyfiyetle okunması gerektiği hususunda bizlere ışık tutmaktadır. Resulüm bu Kur'an ayetleri üzerinde insanlar inceden inceye düşünsünler, selim akıl sahipleri ibret alsınlar diye sana indirdiğimiz feyiz kaynağı mübarek bir kitaptır. Ey Resulüm, Kur'an'ı tertil üzere tane tane oku.
Öte yandan Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın Bakara suresini on iki yılda ikmal ettiği ve bitirince de şükür kurbanı olarak bir deve kestiği rivayet edilmiştir. Abdullah bin Ömer radıyallahu anh da Bakara suresini sekiz senede bitirebilmiştir. Yani manasını yudum yudum iyice anlamış, hayatına tatbik etmiş olarak okumak bu. Sahabe-i kiram Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den on ayet öğrendiklerinde bunlardaki emir ve hikmetleri iyice anlayıp tatbik, tatbik etmekten e, etmeden diğer on ayete geçmemişlerdir. Kur'an'daki ilimlerde amil olmuş ve yine Kur'ani hikmetlerle de kamil hale gelmişlerdir. Bütün bunlar Allah'ın kitabını tilavet ederken sırf telaffuz muhtevasında kalmayıp onun batınında hisse almak, ahkamına tabi olmak ve ahlakıyla ahlaklanmak icap ettiğini göstermesi bakımından calibi dikkat misallerdir. İslam tarihinin asr-ı saadetten sonra en seviyeli devrini idrak etmiş olan Osmanlı'nın Kur'an-ı Kerim'e yüksek bir ihtiram bereketiyle vücuda gelmiş olduğu unutulmamalıdır. Gerçekten o devletin banisi Veli Sultan Osman Gazi Hazretlerinin Şeyh Edebali hanesinde bir geceyi duvarda asılı Kur'an'a hürmetsizlik olacağı düşüncesiyle uykusuz geçirmiş olduğu pek yaygın bir tarihi rivayettir. Diğer taraftan ona abdestsiz el sürülmemesi hususundaki dini esas da ihtiramın vücub ve ehemmiyetini göstermektedir. Kur'an-ı Kerim'i bel hizasından aşağı bir mevkide tutmamanın İslami adab içindeki ehemmiyeti de malumdur. Diğer taraftan Kur'an-ı Kerim'i sadece okumak değil, yazılarına bakmak bile onunla ünsiyetin bir vasıtası olduğundan makbul ve hatta sevap sayılmıştır. Bir Allah dostu bana demişti ki, hocam canın sıkıldığı zaman Kur'an'ı okuman da şart değil. Kur'an'ı aç, lafzayı celallere bak, yüzünü gözünü sür, kalbine yasla, hiçbir şeyciğin kalmaz derdi. Siz de yapın. Kur'an şifadır. Buna göre Kur'an-ı Kerim'e hürmette kusur etmemeye çalışmalı ve onu mümkün olduğu sıklıkta az da olsa okumaya adet haline getirmelidir. Üstelik Kur'an-ı Kerim'in ilk emrinin ikra yani oku diye nazil olmasındaki hikmette hiçbir zaman hatırdan uzak tutulmamalıdır. Bu okuma keyfiyetinin ehemmiyeti kıraatsız bir namazın sahih olmamasıyla da sabittir.
Evet, vakit yaklaştı. Son sözleri de okuyarak bitirelim inşallah. Emevi halifesi Süleyman bin Abdülmelik'in halka ilk konuşması şöyleydi. Ey Allah'ın kulları! Siz Allah'ın kitabını rehber edinin, onun verdiği hükme razı olun, onunla amel edin. Çünkü bu Kur'an sabah aydınlığının geceyi izale ettiği gibi şeytanın kurduğu tuzağı ve hileyi bertaraf eder. Bütün bunlar dikkate alındığında Kur'an-ı Kerim'le ünsiyetin hayatımızda ne kadar mühim bir yer işgal etmesi lazım geldiği kolayca anlaşılır. İlahi kelamın lahuti sürur ve neşesiyle gönüllerimizin dolup taşmasını Rabbimizden niyaz etmeliyiz. Nitekim Fahri Kainat sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin bir duası da şöyledir. Rabbim kullarından herhangi birinin ne öğrettiğin, kitabında indirdiğin ya da bilgisini katında gizlediğin her bir güzel ismin hürmetine senden niyazım şudur ki, Kur'an'ı gönlümün baharı, sadrımın nuru, hüzün ve kederimin çaresi eyle. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.